Evet, kayıttayız başkanım.
Evet, kıymetli hemşerilerimiz, partimizin imza kampanyası Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun başlatmış olduğu seçim imzasını biz de Çerkezköy'den başlatıyoruz. Biz seçim demiyoruz, hemen seçim diyoruz. Çünkü bunun sebepleri var. Artık görüyoruz ki bu hükümet ülkemizi yönetemiyor arkadaşlar. Her sabah kalktığımızda bir şeylerle karşılaşıyoruz. En son kalktığımızda da gördüğümüz gibi çocuklarımızın geleceğini çaldılar. Yarın ne çalacakları belli değil. O yüzden biz diyoruz ki daha çok şey kaybetmeyelim. Geleceğimizi kaybetmeyelim. Geleceğimiz için, çocuklarımız için, ülkemiz için bir an önce hemen seçim diyoruz. Erken seçim değil, hemen seçim diyoruz ve Çerkezköy'den bu kampanyayı biz de başlatmış bulunuyoruz. Ülkemize, Çerkezköy'ümüze hayırlı olsun. Eser Başkanım.
Kıymetli İl Başkanım, değerli teşkilat mensuplarımız. Evet, Türkiye genelinde İl Başkanımız da dediği gibi Genel Başkanımız bir erken seçim kampanyası başladı. Geçim için seçim. Biz de Çerkezköy olarak bugün başlatmış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ülkemize.
Ben bir şey daha söylüyorum. Kıymetli basın mensupları. Ülkemiz için sadece bu yazımız var. Eğer bu yaz çalışıp bu seçimi alamazsak bundan sonra hiçbir yazımız olmayacak. Hep kış olacak. O yüzden diyoruz ki ya bu yaz ya da hiçbir yaz. Herkese teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.